Evet kardeşim bak doğru dürüst dinle, ağzını yüzünü yaparım ha. Evet. Anlat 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 anlat. Nereye kadar anlatayım daha? Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda yerden h yüksekliğinden atılan cisim tektir üç saniyede yere düşüyor. Buna göre h yüksekliği kaç metredir? Sevgili arkadaşlar bakın burada hiç formül kullanmıyoruz. Dedik ki kardeşim biraz önce de ispatını yaptık. İlk hıza beş ekle yirmi beş. Sonra on ekle otuz beş.
Otuz beş.
Sonra on daha ekle, evet kırk beş.
Kırk beş. Kırk beş.
Şimdi toplayalım kardeşim, evet topla. elli, doksan, yüz, yüz beş. Doğru topladın mı?
Evet.
He. Şimdi arkadaşlar bakın. Dedik ki yere çarpma hızı, bak çok önemli bir not daha söylüyorum bak. Yere çarpma hızı son saniyede aldığı yoldan beş fazladır. V eşittir kırk beş artı beş eşittir ne oldu?
Elli.
elli. Bunu şöyle de bulabilirdim. Herhangi bir andaki hızı V sıfır artı G T değil mi?
Evet.
İşte yazıyorum yirmi artı G yerine on al zaten diyor. Ben de öyle aldım. Çarpı üç saniye diyor. İşte toplarsanız ne oldu?
Elli.
elli oldu. Bu da her zaman bize verir arkadaşlar. Serbest düşme de olsa cismin yere çarpma hızı son saniyede aldığı yoldan beş fazladır. Aşağı doğru düşey atış da olsa, yukarı doğru düşey atış da olsa arkadaşlar fark etmiyor. Eğik atış da olsa, yatay atış da olsa her zaman şu düşeydeki hız son saniyedeki yüksekliğin aldığı yolun beş fazlasıdır. He, buradaki arkadaşlar yüz beşi şöyle de bulabilirsiniz. Bak biraz önce anlattım, dedim ki H eşittir V bir artı V iki bölü iki çarpı T. Bir de oradan görelim. İlk hızımız ne?
Yirmi.
Son hızımız ne?
Elli.
Bölü iki çarpı kaç saniye?
Üç.
üç.
Yüz beş.
Evet. otuz beş çarpı üç, yüz beş metre.
Otuz beş
Görüldüğü gibi arkadaşlar birkaç yoldan çözülebilir. Tabi arkadaşlar bunun hani bir formülde var. Yazayım. H eşittir V sıfır T artı bir bölü iki G T kare. Biraz önce göstermiştim. Buradan da yerine yazabilirsiniz ama ben formülsüz çözmeyi tercih ediyorum. Bu formülü kullanmamıza gerek yok. Daha birçok çözüm yolu da vardı arkadaşlar. Gerek yok. Şunun şu pratiği ve bunu bilseniz arkadaşlar zaten bütün soruları çözersiniz. Özellikle şu. Her soru için arkadaşlar bulunur. Efendime söyleyeyim, cismin yere çarpma hızının son saniyede aldığı yoldan beş fazla olduğunu unutmayın arkadaşlar. Cismin herhangi bir andaki hızını şu şekilde buluyoruz.
Yok, evet.
Evet. Bundan sonra örnek var mı?
Var.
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 O zaman örneğe geçelim.
Tamam. On üç.
Biraz daha büyüt. Tamam yeter. Heh. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Artık bunu da görmeyene Allah yardım etsin diyoruz yani.
Telefon çalıyor.
Şimdi hızımız ondan kırka gelmiş. Tabi sürtünmeler arkadaşlar önemsiz malum. Şimdi arkadaşlar bakın hız ne kadar değişmiş? otuz değil mi? Her saniye cismin hızı ivme kadar, yani on arttığına göre otuz artması için kaç saniye olması gerek?
Üç.
Heh, yani böyle alabilirsiniz. Ya da arkadaşlar bakın delta V eşittir zaten G çarpı T. Hız değişimi otuz eşittir on çarpı T. T buradan üç saniye.